dokuz yıl aradan sonra, İbo Show ile ekranlara geri dönen İbrahim Tatlıses, her cumartesi izleyici karşısına çıkmaya devam ediyor. İbo Show'un dün yayınlanan yirmi üçüncü bölümünde Tatlıses, gözyaşlarını tutamadı. Star T V ekranlarında yayınlanan İbo Show, yirmi dört Nisan Cumartesi akşamı yirmi üçüncü bölümüyle ekranlara geldi. Son bölüme, Zekeriya Ünlü konuk olurken, programda sıra gecesi yapıldı. Stüdyoda çiğ köfte yoğruldu, türküler söylendi. Sıra gecesinin bir bölümünde İbrahim Tatlıses, duygusal anlar yaşadı. Programda eski görüntülerin V T R'sini görünce duygusal dakikalar yaşayan İbrahim Tatlıses, ağlayarak Allah'a yakardı. İmparator, Allah'ım sesimi geri ver. Sesimi geri vermezsen oturduğum yeri geri ver. Senden önüne eğilerek rica ediyorum. Derdi sen verdin, dermanımı da ver, diyerek dua etti.